Efsunlu Tarot'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beni unuttu mu sorusuna yanıt arayacağız. Zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman ihtiyacınız olursa bu videonun sizi bulmasını niyet ediyorum arkadaşlar. Bir bakalım bakalım partner size geri dönmeyi düşünüyor mu? Sizin hakkınızda neler düşünüyor? Şöyle bir ele alalım. Kolektif adına açıyorum bu enerjiyi. Evet. Şöyle bir kameramı ayarlayayım. Sizin de net göreceğiniz biçimde olmasını istiyorum. Evet. Böyle iyi bence. Aynen. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman partner sizinle <clears throat> olan durumuyla alakalı biraz zor zamanlar geçiriyor. Biraz korku evini fazla çalıştırmış. Ay kartıyla beraber size demek istiyor ki mesajı, ben bugünlerde pek iyi değilim. Kupa ikilisiyle beraber aslında barış istiyor, huzur istiyor, sizinle yeniden anlaşmak istiyor. Bir adım atacak çok yakın bir süreç içerisinde on on bir günü bulur, belki on on bir gün içinde de diyebiliriz. Tılsım sekizlisiyle beraber gerçekten işiyle gücüyle meşgul bir insan. Aslında biraz da korkuları kendi iş, işler, işleriyle alakalı, parasal, maddi dünyayla alakalı. Sizinle ilgili kesinlikle beraberlik ve birliğinin sürmesini isteyen kupa ikilisi ve aşıklar kartı üst üste geldi. Yani kesinlikle sizi istiyor arkadaşlar. Artık dayanamayıp kapınıza gelmek üzere sanki. Kupasıyla beraber tılsım şövalyesi onun bu adımı artık size doğru atacağını gösteriyor. Dediğim gibi on on bir gün içerisinde bunların yaşanması söz konusu arkadaşlar. Peki, hala seviyor mu diye soralım. Vallahi aslında bu soruya gerek yok şu iki karttan sonra ama hadi soralım bakalım. Hala partnerini seviyor, istiyor musun?
Onun için arkadaş ortamında tanışmış olabilirsiniz. Sizinle ilgili ciddi mücadele veriyor olabilir. Şimdiye kadar gelmediğini sorguluyorsanız niye gelmediğini, aslında biraz gururuna dokunan durumlar yaşanmış gibi. Eli kolu bağlı değil aslında ama sanki kendini böyle hissetmek istemiş ama artık bu durumun da sonuna geldiğini, artık dayanmadığını, dayanmakta bu durumu istemediğini görüyoruz. Tılsım kahyasıyla beraber asılmış e, adam kartı bize şunu söyler. Adım atacağım, çok az bir süre kaldı diyor arkadaşlar. Şimdi Efsunlu Tarotların klasik konuşturma kartlarından bize durumunu anlatsın. Sizden beklentileri ve istekleri nelermiş? Partnerin niyetini, duyma, sözlerini duymaya, içindekileri duymaya niyet ediyoruz. Evet. Gerçekten dediğim gibi büyük kırılmalar var arkadaşlar. Karşı tarafta şanslı bir dönemde olduğumuzu düşünüyor. Sizinle aile kurmak istediği isteği var. Aslında hep stokluyor, hep bakıyor ve sizinle yeni bir başlangıç istiyor. Yol ayrımında olduğunuz için, bu durumu yaşadığınız için de gayet üzgün bir partner var. Peki ondan ne isterdin? Nasıl olmasını isterdin? Senin onun arkasından gitmeni istermiş. <laughs> Arkasından gitmediğin için biraz, biraz da fütursuz musunuz bilmiyorum ama karşıdaki partner sizden biraz daha ilgi, sevgi, mesaj, yani biraz da sizin bu aşk için çırpınmanızı söylüyor. Yani çırpınmanız gerektiğini ve karşılığını pek fazla görmediğini söylüyor. Dur bakalım neler yaşandı ki siz de böyle yapıyorsunuz gerçi. Bu birçoğumuz evli olabilir arkadaşlar. Çünkü derinsel bir bağlantı var. İmkansız gibi görünen her aşk tutkuludur diyor ve sabrediyorum diyor bazı durumlara. Hani bu kadar imkansız oynamasın, ben de bu duruma sabrediyorum yeterince artık diyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Her şey dilediğiniz gibi olsun.